Zaman insanı yatırım zamanı dedik. Yatırım derken evin, araban, son model telefonun, yazlığın, kışlığın olsun diye demedik elbet. Kanın, canın, tenin, ayakların, gözün, kulağın sağlam olsun diye dedik. Yoksa insan bir gözünü hangi villaya, yata, kata değiştirir? Sorun bakalım bir saat nefes alabilmek için insanlar neleri verir şu aralar? Maalesef sağlıkla savaşma zamanındayız. Dikkat edin, hastalıkla demedim, sağlıkla dedim. Devletler kendi stratejilerinde savaşa dursunlar. Buradaki esas savaş gerçek sağlığımızı elde edebilme savaşıdır. Demek istediğim, her geçen gün koronavirüs bahanesiyle bize vermek istedikleri kimyasallardan, kullandırmak istedikleri ilaçlardan iyileşmek bir kenara dursun. Canımızı nasıl kurtarmamız gerektiğinin yollarını arayacağımız bir savaş içerisindeyiz. Öyle bir savaş ki Covid'den mi kurtulsak ya da ömrümüzü hangi organı feda ederek geçirsek diye düşünür durumdayız. Yeni hastalıklara razı olmanın güncel adı Covid'den kurtulma, sonrası ne olursa olsun tezgahıdır. Daha düne kadar elimizi su ve sabunla yıkayınca akıp giden bir virüs için bizimle insanlığımızı pazarlık ediyorlar. Bütün dünyası sanal alem olan yazılımlarla, programlarla yapmayı, bozmayı, kurmayı amaçlayan teknolojileri bir kenara itmiş CEO'lar adeta sıra insanı yeniden yazalım, bozalım, istediğimiz gibi programlayalım sistemine kafayı takmış durumda. Burada herkes kendi rolünü kendi payına düşenini oynuyor. Şeytan şeytanlığını yapacak. O zaman bize de modern dünya yutturmalarını bir kenara bırakarak kadim bilgilerimizdeki şifaları hayatımıza sokmak kalıyor. Bilinen gerçek o ki herkes öyle ya da böyle bu virüse yakalanacak. İster korona, ister başka bir şey. Bütün tıp otoriteleri aynı şeyi söylüyor. Bağışıklığı güçlü olan hastalığı hafif atlatıyor. Organları zayıf, bünyeleri ise ağır geçiriyor. Kronik ve ciddi rahatsızlıklarda hastalık ölüm ile sonuçlanıyor. Bu dün de böyleydi, bugün de böyle. Değişen bir şey yok. Çığırtkanların çokluğu yeni bir durum varmış gibi korkutmaları da işe yarıyor maalesef. Yani bu ne demektir? Bağışıklığınızı güçlendireceksiniz. Yemeniz, içmeniz, suyunuz, havanız temiz olacak. İşleyen demir ışıldar, spor yapacaksınız. Hareketsiz kalmayacaksınız. O yüzden söylenenleri dinleyeceksiniz ama kadim bilgilerimizi uygulayacaksınız. Onlar kan pıhtılaşıyor, şu ilacı alın diyecekler. Siz madem mevzu kan pıhtılaşmasını önlemek ve kanı sulandırmak, o zaman limon, portakal, sarımsak yiyelim diyeceksiniz. Onlar bağışıklık güçlendirici iğne diyecekler. Siz hacamat, sülük, akupunktur, tarçın, karanfil anlayacaksınız. Onlar antidepresanlar ile stresinizi kontrol altına alın diyecekler. Siz papatya çayını, melisayı, karabaşotunu, biyoenerji hatırlayacaksınız.
Onlar pozitif olmalısınız, mutlu olun, yoga yapın, çiçek yetiştirin, film izleyin diyecekler. Siz namazı, orucu, sıla-i rahimi, hal hatır sormayı anlayacaksınız. Onlar babana bile gitme, her şey onların sağlığı için diyecekler. Siz büyüklerinizin kapılarına kadar gidip uzaktan da olsa onlara ikramdan geri durmamanız gerektiğini hatıra getireceksiniz. Onlar bu uzay çağında şu bahsettikleriniz gerici yöntemlere bakın diye dalga geçecekler. Siz ayakta ve hayatta kalmak için tabaklarınıza hapları mı, iğneleri mi yoksa meyveleri ve sebzeleri mi dolduruyorsunuz diye soracaksınız. Onlar modern tıp diyecekler. Siz tıbbın sahipleri tıpçı değil, yazılımcı, CEO, tüccar, bilgisayarcı olduğuna işaret edecek ve siz önce onların farkına varın diyeceksiniz. Oruç tutup sıhhat bulacaksınız. Az yiyip az konuşacaksınız. Az uyuyup çok çalışacaksınız. Doğru nefes alıp kanınızı acamet ettireceksiniz. Sülük tedavisiyle bağışıklığınızı güçlendireceksiniz. Kanınız sulanacak, ağrılarınız gidecek, bedeni yenileyeceksiniz. Size cahil diyecekler. Siz mazisi 100 yılı bulmayan çok modern tıbbın karşısında binlerce yıllık metotların nasıl sağlıklı olduğunu yaşayarak görecek ve cümle alemi göstereceksiniz. Koskoca dünya bulamadı, sen buldun çareleri diyecekler. Siz de diyeceksiniz ki düşmanın açık bıraktığı kapılar onun istediği yere çıkar. Örümcekler kendi ağlarına takılmazlar.